Yok bu mu?
Merhaba arkadaşlar.
Açık mı?
Biz şu an Gülağaç'tayız canlar. Hastaneye geldik Volkan'la.
Daha hafif.
Biliyorsunuz bugün video atamadım ben. Hastaydım biraz. Hastaneye geldik. Şu an saat dokuz buçuk. Bir serum taktılar. Ee, biraz kendime geldim.
Anne şu şu
Volkan ilaçlarımı almaya geldi. Şu an eczanede. Ayhan Azat'la ben de arabanın içinde bekliyorum. Değil mi oğlum?
babam da gel. Aha bilmiyor mu araba? Gidiyor mu da? Aha ne?
Ağzına Evet.
Gidelim mi? Haydi. Haydi bas.
Hala verin.
O günler gayrı geçti gelmez. Merhaba arkadaşlar.
Şöyle orada vardı ya hala.
Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar. Arif ablayla annemgile geldik. Hatice yenge falan da bizden önce geldiler.
Dur.
Ha?
Sonra söyleyeyim.
<laughs> Arif abla izleyicilerime selam ver.
Dur. Şuraya aklıma geldi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşegül'ün annesine geldik, geçmiş olsun ha.
Nasılsın?
Bugün buralıyız.
Anne.
Bizim eski mahalle. Benim çocukluğum buralarda geçti. Şu ahır çek kız, ahırda inek, çok inek sağdım, inek çektim.
Şurada.
He, yatma yattım valla.
He. Abo, yarın buraya nasıl girdiniz?
Ama önceden böyle miydi?
Sular ne hep kesilmiş.
He. Silkilerde inek çıkardık, tavuk çıkarırdık. Tavuğumuz burada olurdu.
Dün de çekmedim arkadaşlar. Biraz rahatsızdım. Hastaneye gittik. Ayhan Azat. Ayhan Paşam da gelmiş. Hadi gel. Yukarıya çıkma. Ne yaptın? Yoruldun mu?
Anne şunları bir bağla.
Yoruldun kız.
Bağla kızım bir dur.
İpi yer gezdirdin.
Ey!
Yok açıktı.
Kıymetli gitti de.
Ay.
Annen çağırıyor gel. <clears throat> Şurada benim eski ev arkadaşlar biliyorsunuz.
Şuraya da şey geliyormuş Erhap'la.
Ne?
Filiz geliyormuş oraya da.
Filiz?
Şu Yalçın abinin karısı.
Hmm.
Şurada yeni birisi taşınıyormuş arkadaşlar. Bakayım birkaç gündür gelmiyordum. Kadın kendi başına yapıyor buraları. Hiç kimsesi yok. Eşi vefat etti trafik kazasında. Motor çarptı. Bugün herhalde gelmemiş. Vallahi buraların neresinde oturacak ne bileyim. Yarın burası zaten hep uçuyor. Annemgile bir bakalım arkadaşlar. Medine.
Sen de hoş geldin.
İçeride karanlık çıkıyor bak hele.
Kendini özlettin iyice.
Hmm.
Allah. Allah. Çık gel bir de gel Allah canın istedikçe çık gel.
Bu nasıl çiçeğiymiş kız bak hala. Bu çiçeğin modeli böyleymiş.
He.
He öyle sarardı.
Yeşil miydi önceden?
Kendinizi özlettiniz iyice. Niye geç geliyorsunuz?
Kız geçen geçen gelmişsin ya da yokmuşsun.
Ne zaman geldin Medine?
Bak hala bizim
Ne zaman geldin?
He.
Yarım saat, bir saat. Fatma ablanın selamı var hepinize.
İyi aleykümselam pişirdin mi?
Aleyküm selam.
Pişirdim oraya koydum.
Parçalandı ben vallahi hepsini bir dikeyim diye dikemedim. Ben hepsini bir dikeyim he.
Dursun canım, işin gücün yok mu sanki?
Ben aradım.
Ama o yarım salatalık alacaktım da geri almadım, izini yok diye, haberi yok.
Ne salata? Alaydın kız ben onu dediydim
Bize dedin ya.
İyi, ne var ne yok ya
kız.
Harbi şey dedim anneme dedi
pazarda.
Bir şey yok.
ki.
Selamünaleyküm canlarım, ne yapıyorsunuz, ne uğruyorsunuz?
Ha. Alaydın da diyeyim vallahi unutmadı ben he.
Buyurun gelin çay içelim, komşularım gelmiş bugün.
Alacaktım da geri almadım.
Alaydın.
Ne bileyim.
Beni yoklamaya.
Gözün ne oldu, ne oldu ya?
Gözüm de iyi oldu.
Ama ayaklarım nasıl ağrıyor şuna bak
Sesini kız Medine biraz.
İyi oldu da işte iş yapamıyorum.
hala.
Önceki açılmadı mı şey biraz?
Açıldı, ışıdı da gözümün önü, daha da işte iş yapamıyorum.
Öncekinden iyi ki ne gözün.
He.
Akşam ben de hastaneye gittim.
İyi oldu, Allah razı olsun doktorumuzdan, devletimizden, milletimizden.
Dursun da sonra alırım.
Kan şekerim düşmüş yine bir serum taktılar.
Gece eve gel. Bak Medine nasıl oturuyor?
He. İyi.
Yok, gel şuraya otur.
Eve gittik gayrı.
Gel.
Gel kıymet.
Gel şuraya. İki ayda çığır.
Çocuklara ben bir bakayım.
Selamünaleyküm canlarım, iyi akşamlar. Ne örüp ne yapıyorsunuz? Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Bakayım bir
Buyurun gelin kahve içelim. Eski komşularım gelmiş bugün.
bu susun be. Bu açılmış.
Hatice komşu gitti, Arife komşu da kahveyi salmadım.
Hı, açılmış.
Kahve işte öyle gitti. Ayda yılda bir geliyor komşular. Kendilerini özletiyorlar.
Sen geçiyor musun?
Siz ne örüp ne yapıyorsunuz? Ne işle meşgul oluyorsunuz canlarım?
Öp anne öp.
Bayram gelir, kar temizlikler yapılacak.
He. Ne geliyor bayram mı?
Bayram he.
Arif abla temizliği ne yapmış? Evi boyamış.
İyi ne olur?
Arife zaten temiz. Elinden uçandan kaçan kurtulur.
Göreceğim he.
Burada kızı kendi öyleydi, hinci de öyle. Varıp gelirik birbirimize. Hepimizi bilirik, birbirimizi bilirik.
Erkek olmayınca ne olacak? Mecbur kendin yapacaksın.
He.
He.
Kız gösterdiğim o ahırdan ben çok yapma yaptım. Ker, kerpiç kestim yalnız başıma.
Orada. Orası ahır mıydı da önceden?
He, he, orada bizim ahırı değil.
Ya Arife kızıken ben
He.
He.
kavurgayı kavururdum. Tandır yakardım, Arife de geliverirdi, dumana girmedi. <laughs> Ne oluyorsun diye bak kapıdan bakardı bana, <laughs>
Bakar kaçardın. Ama
He.
kaçıverirdi.
Gülsüm'den çok avuttum Firdevs'in.
Hmm, he kız avuttun.
He.
Bizi ne Arif abla büyütmüş arkadaşlar.
Allah razı olsun.
He, çok avuttum canım.
Annem gelin o zaman çok işi olurmuş. Biz bebeyken Arif abla büyütmüş bizi. Kucağında ne gezdirmiş.
Mesela Tozara giderdi, kıza bir beş dakika bir baktırdı, kor kor giderdin.
He.
Hayırlı komşuya tabi konur gidilir ama hayırsız komşu neye yarar?
He.
O zaman dedem gel kasabımış. Annem gel et sucuk yaparlarmış. Bizim iş çoğumuş.
İreşberidik, kasabıdık, tarladan gelirdik, bu sefer de evde sucuk yoğururduk, sucuk basardık.
He.
İki tane atımız olurdu, yazılara giderdik. Kaynanam evde kalırdı. Komşulara korduk çocukları, kaynanamın gücü yetmezdi, hasta olurdu.
Bizi habelere doldurulmuş. Birimiz o habeye, birimiz o habeye.
Ne çektim yavrularım sizin elinizden, ne çektim. Ya dizlerimin üstüne yürüyemiyorum kalkıp da. Allah hepinizden razı olsun.
Allah herkesten razı olsun senden de.
Ya hinci ne var gelinlere, kızlara.
He, evet çamaşır elde yıkanırdı, çamaşır he.
Evvel Ayşe'nin yanına çamaşırları getirirdim ileğine. Hiç yıkamam demezdi ama beniyle tarlalara gitmezdi. Ondan sonra
Sen tarlaya gidince buraya da bir adam lazım oluyor.
He.
Yemek yapardım, bulaşık, ev, çamaşır.
yedi çocuğun çamaşırını yığardım üstüne, hiç yıkamam demezdi.
Ondan sonra yemek.
Sobanın üstüne kuğumları koyduk. Üheley üheley elleri kızarırdı şöyle.
Bir de kışın o görseydi.
Benim şuralar da şey tutardı, kerme tutardı, iyice ufaldıkça buralar yara eder mi?
Bir şey de dedim hemen duvardım yamacımda konuşma diye.
<laughs>
Evvel hiç seslenmezdi anam, kızlar gelinler inciki.
Biz de çok yıkadık he.
Kızların gelinlerin elinde birer telefon, kendilerine laf söyletmiyorlar.
Söyletmezler, söyletmiyorlar Firdevs'in
Vallahi.
Daha bir de dara geldi mi kaçıyor.
he. Bağır vurup gidiyorlar.
Ne büyük belli ne küçük belli.
Aynen öyle. Ne saygı ne sevgi.
He.
Vallahi git.
Her şey değişti Firdevs'in.
Hatice yengenin de innesi varmış arkadaşlar. O saat üç buçukta kalktı. Sağlık ocağında inne bulunuyormuş, vitamin innesi. Geçen biz de bulunmayacağım, atacağım diyordu. Ben vur deyince.
Güler iltim vardı, hem hem dayımın karısı hem
Vurun dedik canım. He. He. Doluydu bura arkadaşlar.
iltim olur.
Yemek yaptım öğlenleyin. Yemekleri yedik.
Burada yemek yedik, çay içtik arkadaşlar. İnşallah sizinle de yer içerik.
İnşallah.
Buyurun gelin de yiyelim, içelim.
Daha daha kavuşmaz insan insana kavuşur.
Canlarım benim, Hollanda'da beni nasıl aranıza aldınız da gezdirdiniz, götürdünüz. Her yeri gösterdiniz, evinize çığırdınız. Hepinizden Allah razı olsun. Helemden.
İzleyicilerime göster bir yani.
Selanik kız.
Şey mi ördün kız Arife?
Bakın hele arkadaşlar.
He, İlkay'ın çeyizine.
Nasıl güzel örmüş.
Kızının ciyizine yapıyor işte.
Söyledim de Medine'ye de örecek.
Beş parmağında bir, beş marifet var.
On, on parmağında on marifet derler. Bakın hele arkadaşlar.
He, her işini beceriyor Arife.
Bir daha vardı ya. Ördüğü.
O getir o şey şu mu?
He.
Zaten boş oturuyorsun evde, örer koy
Bu da bitmedi.
Ee,
kızın ciyizine. Ben de Gülsünüme ördüreceğim şunlardan. Ceylinime ördüreceğim.
bu da yilek. Daha bitmedi arkadaşlar.
Tuncay'ımın kız, Tuncay'ımın kızı var, ona ördüreceğim.
Yeni yeni örüyor.
Ne kız, Melisa'ma ördüreceğim. Melisa'm var bir de. Fransa'da akıllı Melisa'm var.
Melisa iki tane arkadaşlar.
Melisa'm seni çok seviyorum. Kuzum gözlerinden öpüyorum hepinizin.
Evvel gün hala hala diyor telefonda.
Sarı Tuncay'ımın, Gülşen'imin, Nikail'imin, Duvan'ımın hepsinin gözlerinden öpüyorum. Canlarım benim.
Ben şuraları toplam. İçtin Arif abla sen.
İçtim içtim. Sağ ol.
Biz de yavaş yavaş kalkalım.
He.
Medine'ye diyeyim de şunları yıkasın bir.
Buradan varırken oraya ağladım gittim. Oradan ağladım buraya geldim. Yavrularım kaldı orada diye.
Orada herhalde gelemeyeceğim zannettim.
Gelemeyeceğim sandım canlarım. Gele gele ağladım geldim uçakta. Burada yavrularım giderken oraya ağladım. Oradan buraya ağladım geldim.
Nereye alışırsan oradan ağlar geliyor.
Anam annem gittiydi vallahi ben nasıl yalnız hissettim kendimi.
Allah kimseleri yavrusundan geri koymasın, yavrularından.
He.
Amin inşallah. Vallahi Allah var hiç kimseyi anasız, babasız, kimsesiz koymasın arkadaşlar.
Amin. Amin.
Ben annem gidince nasıl yalnız kaldım burada. Psikolojik ben çok etkilendim ben.
Geldiydim evlerine, gözüme nasıl bir hoş göründü. Buralar küçülmüş.
Ee,
Oturdum iyice ağladım ağladım, evime öyle girdim. Ya. İnşallah yine varır da yine birlik beraberlik oluruk canlarım.
amin.
Neyse arkadaşlar, eve gidince görüşürüz canlarım.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben annemgilden geldim canlar. Ee, şöyle bahçemden ıspanak getirdiydim. Biliyorsunuz ıspanağı şeyin içine ektiydim. Pırasanın içine saçtıydım. O da bir çıkmış bir çıkmış sormam. Aynı çayır gibi. Şöyle seyrettim arkadaşlar. Bunu haşladım. Şu an onu kavuracağım. Şöyle bir tane soğan soyup. Ta evvelki gün gittiydim. Evvelki gün getirdim. Ayıkladım, dolaba koyduydum. Dolabımızda yemek de var. Gerçi Volkan bunu yemez de. Medine, Melisa takırdayıp durma kızım. Aslında ben bunu seviyorum da çocuklar da pek yemiyor. Benim çocuklar bu tür yemekleri sevmiyor arkadaşlar. Ayhan Azat hele makarna hastası. Dolapta biraz çanak yemeğimiz var. Ondan bundan. Bugün de kornefsimizi böyle körleyelim. Annemgile de bayağıdır gitmiyordum arkadaşlar. İyi oldu yani, oraya toplandık bugün de. Dün de biliyorsunuz video atmadım. Dün biraz hastaydım arkadaşlar. Gülağaca gittim hastaneye. Kan şekerim düşmüş. Niye böyle düşüyor bilmiyorum. Bugünlerde biraz e, fazla düşmeye başladı. Geçen de öyle olduydu. Yine hastaneye gittim. Bir serum daha taktılar. Soğanımız biraz kavrulsun arkadaşlar. Dün bir şöyle baktım arkadaşlar yorumlara. Bazı izleyiciler diyeyim. Şimdi diyeceksiniz yine şikayetti. Benim bu söylediklerim şikayet değil arkadaşlar. Ee, benim burcum yengeç. Yani ben kendini savunan birisiyim. Haksızlığa hiç tahammül edemem. Size öyle diyeyim. Yani Üstündeki başındaki kıyafeti bizler giyemeyiz. Yüzündeki makyaj. Şöyle böyle diye yorum yapılıyor. Arkadaşlar, benim bu sözlerim, yani bu yorumları yapan kişiye, ben sizlerin karşısına çıkarken kendime çeki düzen vermeyeyim mi canlarım? Yani bu sefer de diyeceksiniz ki e, çapaçul çıkıyor diyeceksiniz. Yani her şeye bir yani mana uyduracaksınız, biliyorum ben. Adımın Ayşe olduğun, olduğu gibi ona da eminim. Ben sizleri saydığımdan, sevdiğimden, saygı duyduğumdan öyle çıkıyorum canlar. Ne çıkayım, çapaçul mu çıkayım? Benim bunlar giydiğim her zamanki kıyafetlerim. İnanın arkadaşlar, böyle yorumlardan gerçekten bıktım ben. Yüzünde bir ton makyajına çıkıyor diyorlar. Ben yüzümde bir ton makyajla falan çıkmıyorum. Ben bir çekersem gözüme makyaj yaparım. Başka da yapmam yani. Ben her zaman böyleyim. Arkadaşlar gerçekten sizden ricam, ben bu kötü kötü yorumları istemiyorum. Bakmak istemeyen de zorla bakmasın canlar. Ben kimseyi zorla çağırmıyorum kanalıma. İlle gelin, bana kötü eleştiri yapın. Şöyle böyle diye demiyorum ben. Yani bakan bakar, bakmayan bakmaz. Hiç kimseyi ben kanalıma zorla çağırmıyorum canlar. Bir de benim yaşım otuz bir. Şimdi giymeyeceğim, şimdi takmayacağım da ne zaman takacağım? Ha, şu kolumdaki çeyreği görmüşler. Koluna değişik değişik e, altın takıyor diye. Değişik değişik altın değil arkadaşlar. Sadece benim bir tane çeyreğim var. Onu da size göstereyim. Her şeyim varmış. Hiçbir şeyden kalmıyormuşsun. Neymiş? Bir de yardım alıyormuşsun. Ben yardım olarak bir tane kömür aldım. Yani o kadar eleştiri geldi ki arkadaşlar, inanamam. İnsanın kalbi bu kadar fesat olamaz ya.
Anne.
Ey!
Çaktığım ayağım kanadı.
Hangisi?
Şu.
Bugün daha bir de Ayhan Azat'la Melisa'nın ayağını çarptı. İkisi de baş parmaklarını
Anne acıyor.
kanattılar. Ayhan'ınki iyileşti mi?
İyileşti herhalde. Acıyor.
Bakın arkadaşlar, Ayhan Azat'ınki de böyle.
Nasıl yaptın mı?
Tamam kızım, doğru de.
Ben yapıyor.
Arkadaşlar lütfen yorumlarımızı biraz daha düzgün yapalım.
Ben nasıl yaptın mı?
İzlemek istemiyorsanız eğer, gerçekten bunu canı gönülden diyorum ben, İzlemeyin.
Yapayım mı?
Sonuçta bunu kaç bin milyon kişi izliyor arkadaşlar. Ne yapalım? Gecelikle mi çıkalım? Paspal mı çıkalım? Vallahi bıktım iyice ben bu yorumlardan. Ben eleştirilere açığım. Bütün yorumlara açığım. Biliyorsunuz eleştirebilirsiniz. Her şeyi yazabilirsiniz. Ama gerçekten arkadaşlar bazen var ya sonuma geliyorum ben. Her şeysi var, bir de yardım alıyor diyorlar. Benim evim yok, arabam yok. Borcum var, harcım var. Ben bu çevreye de böyle günlüklere gide gide kazandım. Ben hiçbir zaman armut piş, ağzıma piş düş demedim. Ben her gün günlüğe gittim. Mesela biliyorsunuz temizliğe gidiyorum. Ben onları böyle lira lira biriktirdim. Gittim bu çevreye değiştim. Şöyle tuzumuzu da atalım arkadaşlar da. Volkan da telefon açtı, işten geliyormuş. O da biraz sonra gelir. İnanın şu üç günlük dünyada arkadaşlar ne kalp kırmaya zaman var, ne bileyim ben, ne kimsenin gönlünü kırmaya. Ayhan Azat! Ben şöyle ıspanağımı kavurdum arkadaşlar. Görüyorsunuz canlar. Altında söndüreyim.
O zaman ne diyelim arkadaşlar? Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Kanalıma abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim, desteklerlerse. Hepinizden Allah razı olsun desteklediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.